Olayı nedir? Türkiye'de ilk defa ve son defa 1946'ya kadar çok partili bir seçim yapılmış. İkinci bir parti kurulmuş. Serbest Cumhuriyet Fırkası, Fethi Okyar ve bir yerel ara seçime girilmiş ve bir yerel ara seçimde Fethi Okyar'ın partisi hatırı sayılır bir oy almış. Henüz hazır olmadığı halde, henüz teşkilatlanmadığı halde, çok yeni bir parti olduğu halde halk Cumhuriyet Halk Partisi'nden sıtkı sıyrılmış, nefret etmiş ve beni kurtaracak olan hangi parti olursa olsun ona oy vereceğim demiş.
Alternatif arayışında yani vatandaş, halk. O zaman.
Fethi Okyar'da daha düzgün ve bir imajı var. 24-25 arasında başbakanlık yapmış. 6 ay kadar kısa bir süre. Onun partisini tercih ediyorlar. Bazı milletvekilleri falan da bazı belediye başkanlıkları kazanıyor. Samsun Büyük Belediye Başkanlığı, Silifke falan gibi, yani Anadolu'da da bazı belediye başkanlıklarını serbest fırka kazanıyor. Vay, bunu nasıl kazanır? Onu kapattırıyorlar. Kapattırıyorlar. Kasım ayında parti kapanıyor. Aralık ayında bu hadise vuku buluyor. Şimdi bir defa zamanını oturtalım. Ve serbest fırka bir gerçeği ortaya çıkarıyor. Şimdi bunlar böyle kendilerini havaya sokmuşlar. 10 yılda 15 milyon genç yarattık her yaştan. İşte herkes bize hayatını borçlu. Biz olmasaydık olmazdınız falan. Bu minvalde giderken serbest fırka olayında bir bakıyorlar ki bütün bu edebiyat hiçbir işe yaramamış. Halk geçinemiyor. Ekmek bulamıyor. İzmir'in köylerinde ot yiyerek geçinen insanlar var. Ayılar gibi dağdan gidip ahlat koparıp karnını doyurmaya çalışan insanlar var. Sen burada 10 milyon, 15 milyon genç yarattık her yaştan diye nutuk atıyorsun. Marş söylüyorsun ama İzmir ya Hakkari demiyorum. Ardahan demiyorum. İzmir'in köylerinde insanlar ot yiyerek geçiniyor. Fethi Okyar bunu ortaya çıkarttı. Yani siz ne anlatıyorsunuz? 23'ten 30'a kadar hikaye, kalkınma yok. Bilmem işte halkın geçim düzeyinde bir değişme yok. Ondan sonra gelirde bir artma yok, karnı doymuyor. Hala aç insanlar. Harp yıllarındaki durum devam ediyor. Bunu mecliste de dile getiriyor Fethi Okyar. İzmir'in köylerinde insanlar ot yiyor. Haberiniz yok. Şimdi bu ne yapacak? Burada bir parantez açayım. 1930 yılının sonunda ve 31 yılının başında Mustafa Kemal Anadolu gezisine çıkmak zorunda kalacak.
Anadolu seyahatine. Ve halkın ne durumda olduğunu anlamaya çalışacak. O zamana kadar gidilmemiş, 23'ten 30'a kadar
7 yıl yani o aradaki 7 yıl herhalde halk millet kaderine terk edildi.
işte gidiyor ve o notlar da yayınlandı. Seyahat notları. Ve bu notlarda ne okuyorsunuz? Bakın bu anlattığım olay Menemen vakasından hemen bir ay sonraki ya da 15 gün sonraki olaylar. Halk kendisini Gazi'nin arabasının önüne